Ben hayatta zamanımı en çok neye harcıyorum? Bir, maaşı çalıştığım işim. İki, TikTok, Instagram'da vakit geçirmek. Üç, uyumak. Bittiniz. Sen hiç zenginlik ne demek bunun üzerine vakit harcadın mı? Mutluluk ne demek? Özgürlük ne demek? Bu üç kavram için de bu dediklerimi uygulaman gerekiyor. Selamlar hepinize arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Raif Kamacı. YouTube kanalından da gördüğünüz üzere ve yine gördüğünüz üzere başlığımız bugün tek yol, e-ticaret veya dropshipping mi? Yani gerçekten bu hayatta bir şeyler başarmak için, istediğimiz hayatı yaşamak için ya da internette gördüğümüz bu işte otellerde gezen, ne bileyim lüks şeyler tüketen, Dubai'ye gidip sürekli jet ski'ye binen, ben de yaptım bunu ama sorun yok. İşte sürekli böyle şeyler yapan insanlar gibi yaşamak istiyorsanız tek çareniz dropshipping yapmak mı gerçekten? Evet ya da hayır diyebileceğim bir cevap olmadığı için ben bugün size gerçekten çok kaliteli maddeler hazırladım. Biliyorsunuz ben tarz olarak YouTube videolarımı madde madde yapmayı çok seviyorum. Çünkü neden? Burada bir şey izliyorsunuz, tamam mı? Bu izlediğiniz videodan sonuç olarak bir şeyler almanız gerekiyor. Ve eğer izlediğiniz bir YouTube videosundan bir şeyler almak istiyorsanız o videonun net başlıklarla, net çerçevelerle sınırlandırılmış ve belirlenmiş olması gerekiyor. Siz o yüzden hızlıca gireceğim videoya ama bu videoyu izlediğinizde aslında bu anlattıklarımı madde madde yaparsanız ciddi anlamda hayatta nasıl bir tatmin yaşarsınız ondan bahsedeceğim. Peki neden sadece tatmin yaşarsınız diyorum veya neden sadece bundan bahsedeceğim diyorum? Çünkü arkadaşlar hayatta tek bir yol vardır. Gerçekten bu hayatı yaşadığınızı hissedecek, var olmanızın amacını bulacağınız tek bir yol var. O da hayatta nasıl tatmin olduğunuzu öğrenmek. Bu gerçekten yani yüzde doksan dokuzun bilmediği, hayatı boyunca hiç uygulamadan bu dünyadan göçüp gittiği bir olay. Yani nitekim benim de bir memur ailesi olarak ailem, daha büyük ailem, sülalemdeki birçok dünyadan göçüp geçmiş olan insan bunları bilmeden dünyadan göçtü. Ve bu bizim için çok önemli. Eğer hangi yaştaysak hiç önemli değil. Hala yaşıyorsak ki bu videoyu izleyebiliyoruz demektir bu. Bu, bu maddeleri uygulamamız gerektiği anlamına gelir. Şimdi gelelim maddelerimize. Size dokuz ya da on madde vereceğim. bir. Önce amacını bulmak zorundasın. Arkadaşlar ne yapmak istediğinizi bilmiyorsanız maalesef hiçbir şey yapamazsınız. Bu aynı şu atasözüne benziyor. Varacağı noktayı bilemeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Ama varacağınız noktayı biliyorsanız işte o zaman bütün rüzgarları lehinize çevirebilirsiniz. Yani bütün krizleri varmak istediğiniz noktaya göre fırsatı çevirebilirsiniz. İşte olayımız da bu. Aslında temel amaç şu. Neden tatmin olmak dedim? Çünkü hayatta nasıl tatmin olacağınızı öğrenmek, tümevarım, gidiyorum. Nedir? Amacınıza bağlıdır. Amaçlarınızı öğreneceksiniz. Amacınızı nasıl bulursunuz? Birinci madde. Arkadaşlar amacınızı ancak ve ancak amacın ne olduğunu bilirseniz bulursunuz.
Sizin amacınız sizin iki yıl sonra olmak istediğiniz kişidir. Yani ben bugün iki bin yirmi üç yılından bir Raif Kamacı'yım ve ben iki bin yirmi beş yılında nasıl biri olmak istiyorum? iki bin yirmi beş yılındaki Raif'in eğer bir Wikipedia sayfası olsaydı bu Wikipedia'da ne yazardı? Bunlar benim için çok önemli. O yüzden önce oturacaksınız, amacınızı bulmaya odaklanacaksınız. Amacınızı bulmak için yapabileceğiniz bazı adımlar, size bazı trikler verebilirim. Oturun, beş yıl sonraki artık amacınız ve planınız ne kadar uzun vadeliyse, ne kadar uzun vadeli düşünebiliyorsanız, benim burada size tavsiyem minimum iki yıl, iki yılla beş yıl arasında kalmaktır. Hadi iki yıl üzerine çalıştığımızı burada düşünelim ve iki yıl sonraki Wikipedia sayfamı ben yazdığım zaman şunu göreceğim. Evet abi, ben gerçekten demek ki hayatta bunları istiyorum. Peki bunu yazarken bana yardımcı olabilecek bir trik verebilir misin Raif diye sorduğunuzda size şunu söylerim. Arkadaşlar, kendinize en çok yaptığınız üç şeylerin listesini çıkarın. Yaptığın en çok üç şeyler listesi nedir? Benim en çok para harcadığım üç şey. En çok zaman harcadığım üç şey. En çok enerjimi sarf ettiğim üç şey. Gün içinde en çok düşündüğüm üç şey. Bu, bu üç şeyleri sıralayın. Ve bakın ki bundan memnun musunuz? Ben hayatta zamanımı en çok neye harcıyorum? bir. Maaşı çalıştığım işim. iki. TikTok, Instagram'da vakit geçirmek. Üç. Uyumak. Bittiniz. Bu üçünü zaten alt alta koyduğunuzda büyük bir uyanma yaşayacaksınız. Çünkü bilmiyorsunuz, datalar, veriler elinizde değil. Datayı, veriyi elinize aldığınızda göreceksiniz. Diyeceksiniz ki ben en çok yemeğe mi para harcıyorum gerçekten? Gerçekten ben en çok bana hiçbir şey katmayacak bu berbat şeylere mi para harcıyorum? Bu berbat şeylere mi zamanımı harcıyorum? Bunu göreceksiniz. Bu bizim için aşırı kritik bir konu. O yüzden önce birinci madde amacınızı buluyorsunuz. İki, mutluluk, zenginlik ve özgürlük kavramları. Bu üç kavram arasındaki ilişkiyi keşfetmek zorundasınız, anlamak zorundasınız. Bakın bize şunu öğrettiler. Mutluluk, zenginlik ve özgürlük asla üçü bir arada olamayacak şeyler. Ya da bugüne kadar bize dizilerde, filmlerde ne aşılandı? Zenginsen özgür değilsindir ya da özgürsen zengin olamazsın. Zenginsen mutlu da olamazsın. Sürekli böyle bir üçü aynı anda olmuyor, değil mi? Aslında oluyor. Oluyor. Çünkü zenginlik tanımı ne? Bir. Senin zenginlik tanımın yok. Zenginlik tanımın standart olarak gördüğüm bir süper spor araba, bir villa, bir yat mı? Yoksa zenginlik senin için sağlıklı bir hayat mı sadece? Arkadaşlar ben kendi zenginlik tanımımdan bahsedeyim. Bahsedebilirim çünkü ben kendimi tanıyorum. Ben üç yıl sonra nerede olmak istiyorum, beş yıl sonra nerede alacağım, neyi nasıl yapmam gerekiyor biliyorum. Çünkü bu datalar elimde, ben yıllardır bunların üstünde çalışıyorum. Siz zannediyor musunuz ki sadece dijital pazarlama öğrenerek, zaten dropshipping mi dedik ya, tek yol işi. Dropshipping yapınca düzelecek mi her şey? Hayır. Daha çok dert alacaksınız başınıza. Şimdi bunları öğrenmeden de batıp gideceksiniz. Sonra normal işinizde maaşlı bir işe çalışırken diyeceksiniz ki ya o işler olmuyor, öyle değil. Doğru, öyle değil çünkü böyle. Geliyorum bu üç arasındaki ilişkiye. Arkadaşlar bir, Zenginlik sizin için nedir? Tanımlayacaksın, yazacaksın. Diyeceksin ki benim için zenginlik bu. Bunun üzerine yazmak için ne lazım? Düşünmen lazım. Düşünmek için ne lazım? Bilgi lazım. İçerik tüketmen lazım. Oturacaksın. Gerçekten zenginlik ne demek? Bana neler lazım? Benim için bu kavram ne ifade ediyor? Bunu düşüneceksin. Üzerine vakit harcayacaksın. Sen hiç zenginlik ne demek? Bunun üzerine vakit harcadın mı? Mutluluk ne demek? Bunun üzerine vakit harcadın mı? Özgürlük ne demek? Bunun üzerine vakit har- harcadın mı? Bu üç kavram için de bu dediklerimi uygulaman gerekiyor. Bunları yaptığında, bu üç arasındaki ilişkiyi öğrendiğinde senin hayatında çok önemli değişiklikler olacak. Çünkü sen bugüne kadar böyle şeyleri kendine dert edinmedin. Diyorsun ki ya benim farklı dertlerim var. Nedir dert? İşte ekmek kavgası, geçim derdi, evlilik derdi, şu bu. Sen bu şekilde kendini tanıyan biri olduğun zaman seninle farklı fikirlerde biriyle evlenmeyeceksin ki zaten. Ya da seninle farklı fikirdeki biriyle geçim derdi yaşamayacaksın ki. Seninle aynı fikirdeki biriyle bu dertleri paylaşacaksın ancak. Çevren de buna göre değişecek. İşte bunların hepsi birbirine bağlı bir zincir. Sen hiç bu konulara daha önce odaklanmadın. Hep farklı dertlerin vardı zannediyorsun. Ama bu şekilde davranmadan bu üç kavrama da ulaşamazsın. Bu kısır döngü. Seni bu zamana kadarki olan bütün bu eğitim hayatın, ailenin söyledikleri, bizden gelen bu atasözleri, deyimler, bunların hepsi seni bu, bu şekilde böyle kapattı vizyonunu. Burayı açacaksın. üç. Uzmanlaşmak. Kendine belli konular seçeceksin ve uzmanlaşacaksın. Bu bahsettiğim iki maddeyi araştırırken otomatik olarak kendine dert edindiğin konular olacak. Ben on dört on beş yaşında bu konular üzerine biraz kafayı taktığımda biraz araştırdım ve en önemli şeyin üretmek olduğunu anladım. Ve ben o zamandan beri hiçbir şey yapamasam bile haftalık blog yazıları yazdım, günlük tuttum, bir şeyler ürettim. Ve bak bir konuda uzmanlaştım, bir şeyler üretebiliyorum. Ben bu aileden çıkan binlerce kişinin önünde bir şeyler konuşabilen ilk kişiyim, ilk bireyim. Neden? Bunlar belli bir uzmanlaşmanın sonucu ortaya çıktı. Peki uzmanlaşmak nasıl olur? Yine notlarınızı almanız gereken bir kavram on bin saat kuralı. Belli kavramlar üzerinde, belli businesslar üzerinde ya da belli uzmanlık alanları üzerinde on bin saat harcayacaksınız. Bölün, çarpın. Günlük kaç saat uğraşsam, kaç günde tamamlarım, kaç yılda tamamlarım bir görün. Peki bir konuda uzmanlaşmak için neler yapabilirsin? İşte o da bir sonraki maddede dört. Hard skills ve soft skills. Arkadaşlar kendinize ne kadar hard skills'ler ediniyorsanız en az dört katı kadar, bakın en az dört katı kadar soft skills'ler edinmeniz lazım. Yani ne demeye çalışıyorum? Şimdi ben dijital pazarlama konusunda uzmanlaşacağım. Okey. O zaman uzmanlaşacağım konuları böyle listelediğimde beş madde yazıyorsam bunların bir tanesi işte dijital pazarlamaya giriş, dijital pazarlama yüz bir nedir ne değildir bunu öğreneceğim bir ay. Yanına da dört madde şunu eklemen lazım. Ben bunu yaptığımda para yönetimi nasıl gerçekleşir? Liderlik nasıl yapabilirim? Liderlik nedir? İşte zaman yönetimini nasıl yaparım? Öz disiplinimi nasıl kazanırım? Yanına dört tane de soft skills eklemeniz lazım. Bakın bir tane teknik becerinin yanına dört tane de hayatsal beceri, manevi beceri, artık bunu nasıl Türkçe'ye çeviriyorsanız böyle beceriler eklemeniz lazım. Ancak bu şekilde de uzmanlaşabiliyorsunuz. Bunun teknik olarak formülizasyonu da budur. beş.
Kazanman gereken alışkanlıklar. Nedir bu? bir. yedi yirmi dört çalışmaya hazır olmak zorundasın. Bir şey başarıyorsan çok çalışacaksın. Bunun başka bir yolu yöntemi yok. Bu listenin en başına çok çalışmak gerekiyor. Ben çalışamam, ben yoruldum, bugün modum düşük. Çözeceksin. Çözeceksin. Bu kadar basit. Bugün işte bana eve geldim, ailem şöyle bir şey dedi, moralim çok bozuldu. E kendimi cezalandırdım. Böyle bir e, tatmin olacağım bir hayat asla yaşamamaya karar verdim. Bir şey yapmadım çünkü moralim bozuk olduğu için. Komik. Tamam mı? O yüzden yedi yirmi dört çalışmaya hazır olacaksın. yedi yirmi dört çalışmayı alışkanlık haline getireceksin. Diğer madde, iş kitapları okuyacaksın. İş kitapları. Gir D N R'a, gir internete kitap yurduna, aç, ara. Business kitapları neler var? İşte liderlik nedir? Zengin baba, yoksul baba, Morinek, küçük alışkanlıklar, Atomic Habits, atomik alışkanlıklar, işte ilk kural yatağın toplalar. Biz bunları zaten biliyorsunuz. Courself öğrencilerine var sizin bunlar. Bunların hepsi şeyde, Grandmaster planda. Grandmaster planda bir yıl boyunca okuyacağınız bütün kitaplar mevcut. üç. Öğrenmek. Öğrenmeyi bir alışkanlık haline getireceksiniz. Öğrenmeyi kazanacaksınız. Bugün hiç kendi işinizi yapmasanız bile bir şirkette işe girmek istiyorsanız, ilerlemek istiyorsanız artık şirketlerin baktığı en önemli şey şu. Bu kişi problem çözebiliyor mu? Bütün problemleri bir kişi bilemeyeceği için nedir bu? Çözüm yolu üretebiliyor mu? Yani bir şeyi öğrenebiliyor mu? Bu çocuk ezberlemeye mi alışmış? Yoksa problemi analiz edip anlayıp buna çözüm üretmeye mi alışmış? Kendinize bunu alıştırmazsanız hayatta bakın kendi işinizi falan bir kenara bırakın. Dropshipping, e-ticaret bırakın. Hiçbir alanda yükselemezsiniz. İlk girdiğiniz pozisyonda çakılı kalırsınız. Diğer madde öğretmek. Öğretmek de sizin için aynı bu anlattığım öğrenmek gibi bir alışkanlık haline gelmeli. Bir şey mi öğrendin? Anlatacaksın. Ailene anlat, arkadaşlarına anlat, sevgiline anlat, sınıfta öğretmenine anlat, yolda çevirdiğin birini anlat, hiç önemli değil. Otobüste yanına oturan adama anlat. Anlatacaksın bunu, bunu anlatacaksın ki o özgüveni kazanabilesin, yaptıklarının doğru olduğunu kendine kanıtlayabilesin ve öğrendiklerini özümseyebilesin. Bunları yapmadan da maalesef yükselme mümkün değil. Diğer madde kişisel bakım. Bakın siz öğrendiklerinizle, öğrettiklerinizle, kişisel bakımınızla, görünüşünüzle yakışıklı ya da güzel olmanıza gerek yok. Liderlik karizması denen bir şey var. Liderlik karizması nasıl oluşur? Tipine, tipe bakmaz bu karizma. Bu karizma, bu kişi gerçekten o hayatı yaşıyor mu? Buna bakılır. O yüzden kişisel bakımına dikkat edeceksin. Erkeksen gidip haftada bir tıraşını olacaksın. Cilt bakımını yapacaksın. Her gün duşunu alacaksın. Bir ayna karşısında kendine bir bakacaksın. Budur. Tamam mı? Bu kişisel bakımına bir spora gideceksin. Bir terleyeceksin. Bir anlayacaksın vücudunu. Neremde ne var? Nasıl gidiyor? Aynada nasılım? Bir çıplak böyle bir aynanın karşısında bir duracaksın. Bunlar, bunlar arkadaşlar yani lider, başarılı insan bildiklerini hayatında uygulayan kişidir. Yoksa herkes çok şey biliyor. Çok şey biliyor herkes. Size de bugün sorsam bana elli tane madde sıralarsınız başarılı olmak için. Yanlış mıyım? Aklınızda milyon tane şey. Bugün Instagram'dan bir şey soruyorum. Herkes bana ya Raif öyle yapma böyle yap, şöyle yapma böyle yap. Bence böyle yapmalısın. Herkes biliyor.
Değil mi? Uygulayan kaç kişi var? Sıfır. Bu yüzden de başarmak bir yandan çok kolay. Geliyorum bir diğer son madde, bu kazanman gereken alışkanlıklar içinde para kazanmayla alakalı düşünceler. Bakın arkadaşlar, benim için zenginlik neydi? İşte gerçekten özgür bir hayat yaşayabilmek, istediğim zaman gezebilmek, işlerimin belli bir sistemde olması, bunlar, tamam mı? Benim zenginlikle alakalı aklımda maddi bir kavram yok. Ama şunu düşünüyorum. Bir yandan da sizin mutlaka finansal olarak düşünmeyeceğiniz kadar da bir para kazanmanız lazım. Nedir bu para? Bence Türkiye şartlarında yani beş bin dolar ve üzeridir. Minimum. Minimum seviyede konuşuyorum bakın. beş bin dolar ve üzeridir. Eğer bu beş bin dolar gibi minimum bir rakamı kazanamıyorsanız bu işlerden çalıştığınız halde, demek ki parayla alakalı önünüze set çektiğiniz çok büyük konular var. Büyük düşünemiyorsunuz. Daha vizyoner düşünemiyorsunuz. Bunu nasıl kaldıracağınızı yine uzun uzadıya anlatmayacağım burada ama bunu da bir araştırma konusu, kendinize bir dert edinin yani. altı. Öz disiplin. Çok basit bir konu. Tek cümleyle anlatıp geçiyorum. Eğer sabah dokuzda gitmek zorunda olduğun işine gösterdiğin disiplini, yani başkası için gösterdiğin disiplini, başka bir kurum için gösterdiğin disiplini kendi hayatında kendi yapacağın işler için uygulamıyorsan öz disiplini yok demektir. Bunu yapman gerekiyor. Tek cümle. Bak, başka bir kurum için, başka bir insan için gösterdiğin disiplini kendine gösterirsen öz disiplin kazanmış olursun. Çok net. Bitiriyorum. Yedinci madde cesaret ve vizyon. Ne gerek? Cesaret gerek. Ama cesaretin cahil cesareti mi? Yoksa gerçekten ben risk yönetimi yaparak mı ilerliyorum? Hani bu ikisi arasında kalmaman için yapman gereken tek bir şey var. O da vizyon nedir? Vizyon kazanmak nasıl olur? Bu önceki maddelerin tamamı zaten senin vizyon kazanman için. Nasıl olur? Bir de ayrıyeten bu cesaret nedir? Cesaretin arkasında bir risk var. Risk nasıl yönetilir? Bu ikisini, cesaret ve vizyonu hayatına katman. Bugün eğer biz cesur hamleler yapmasaydık, yani bırak bugün milyon dolar ciroları konuşuyoruz yılda. Bugün beş haneli, dört haneli rakamları zor görüyorduk. İşte bu bir üst level'a çıkmak hep bir cesaret, hep bir vizyon. sekiz. Yapabileceğin farklı iş modelleri. Bakın biz Courself'te neyi amaçlıyoruz biliyor musunuz? Herkes gelsin milyoner olsun, işte dropshipping yapsın, Shopify dropshipping yapsın, milyonlarca dolar kazansın asla hedeflemiyoruz. Hiçbir zaman hedefimizde olmadı. Hedefimiz gelen kişi vizyonunu açsın, kendi uzmanlık alanlarını keşfetsin, amaçlarını keşfetsin, kitaplarını okusun, günlük çalışmalarını, öz disiplinini kazansın. Yani tatmin edici bir hayat nasıl olur bunu görsün ve bu konuyla alakalı hayatına bir sistem kursun. Bu sistemin içinde Shopify dropshipping var, kendi markanı kurmak var, kişisel bir marka oluşturmak var, danışmanlık var, içerik üretiminden bir şeyler kazanmak var, abonelik sistemiyle yeni işler kurmak var, dijital bir ürün satmak var.
Reklam ajansının olması var. Var. Yüz binlerce farklı iş modeli var. Bakın bakın bugün benim amacım gerçekten sevdiklerimle kaliteli vakit geçirebildiğim, para hesabını kişisel hayatımda düşünmediğim, tüketim konusunda gerçekten kendimi çok verimli bir noktaya getirdiğim ve aynı zamanda da tatmin edici, insanların hayatını değiştirdiğim bir şeyler anlattığım, etkili olduğum bir hayat. İşte bu hayat için yapabileceğim şu anda trilyon tane farklı iş modeli var. Az önce size saydıklarım ana başlıklar olarak bunları değerlendirebilirsiniz. İşte o yüzden tek yol bu değil. Geliyorum son madde. dokuz. Ölçeklemek yani scaling. Eğer hayatta ölçeklemek ne demek? Bir iş nasıl ölçeklenir? Ben nasıl ilerlerim? Bunları bilmiyorsanız yine aynı şekilde şu anlattıklarımın hiçbirini bir basamak daha yukarı götüremezsiniz. Bunların hepsi bir bütün. Zaten araştırdıkça karşınıza çıkacak. Bugün ben size dokuz maddeden bahsettim. Araştırdıkça siz farklı doksan madde daha bulacaksınız. İşte burada olay şu. Ben tüm bu kurduğum sistemi, bu bahsettiğim maddenin her şeyini uygulayıp bir de bu uyguladıklarımı ekstra zaman harcamadan nasıl büyütüyorum, nasıl büyütürüm? Bunun cevabını da verebildiğinizde işte orada scaling yapmış olursunuz. Çünkü scaling artık sizin zaman para grafiğinizi, bu zaman para grafiğini bozmak anlamına geliyor. Yani bu zaman para grafiğini hayatınızdan kaldırdığınızda scaling yapmış oluyorsunuz. Bu da artık olayı bitiriyor. Evet, böyle bir YouTube videosuyla daha karşınızda oldum. Umarım gerçekten sizin faydalı, sizi gerçekten motive edici demeyeceğim ama yani bu disiplini size kazandırmak üzerine faydalı bir video olmuştur. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız lütfen bunu görmem için abone olmayı, video like atmayı, çünkü algoritma bu şekilde başka insanlara gösteriyor. Benim için hiç önemli değil. Buradan bir elde ettiğimiz bir gelir de yok ama bunlar bizim için çok kıymetli. Bir de sorularınızı yorum olarak alırsam bunların üzerine de bir video çekme şansım olur. Bu konuda da YouTube kanalını gerçekten bir şeyler başarmak isteyen, işte e-ticaret yapmak isteyen, ne bileyim yani benim yaptığım herhangi bir uzmanlık alanında bir şey fay- öğrenmek, faydalanmak isteyen insanlara böyle bir yol açmış olur bu YouTube kanalı. Öyle bir hale getiririz. O yüzden yorumlar bölümüne de bu video fikirlerini, sorularınızı, tavsiyelerinizi almam gerçekten çok faydalı olur. Görüşmek üzere. İyi günler.